Herkese merhaba. Bu videomuzda basit bir şekilde Excel'de ilk harfi büyük harfe çevirme konusuyla ilgili kısaca bilgi vermeye çalışacağım. Örnek bir isim tablosu üzerinden giderek bu işlemi gerçekleştireceğiz. Ee, şimdi ilk olarak isimlerden başlayalım. Görüldüğü gibi isimlerimiz tamamı küçük harfle başlıyor. Ee, isimlerimizin ilk harfi büyük, sonraki harflerini küçük yapalım. Ee, bunun için hemen tabloda boş bir yeri klikleyin. Ben e, kolaylık olması açısından burayı klikliyorum. Buraya eşittir yazıyorum. Eşittir yazdıktan sonra yazım yazıyorum. Hemen bakın yazım düzeni diye bir kısım geldi. Burayı klikliyorum. Ardından burayı klikledikten sonra e, Jale, ilk olarak Jale'den başlayalım. E, neredeymiş Jale? E beşteymiş. E, buraya E beş yazıp parantezi kapatabilirim ya da direkt Jale'nin üstünü klikleyebilirim şu şekilde. Bakın otomatik olarak E beş geldi. Ardından parantezi kapatıyorum ve Enter yapıyorum. E, ve böylece Jale'nin ilk harfi büyük oldu. Tamamını çekmek için hemen bakın şuraya geldiğimde, şuradaki noktanın üzerine geldiğimde artı kısmı siyahlaşıyor, koyulaşıyor. Buradan farenin sol kliğini basılı tutup aşağı çekiyorum. Ve böylece isimlerin ilk harfleri büyük, sonraki harfleri küçük oldu. Buradan sağ klikleyip kopyala diyorum. Ardından Jale'nin üzerine gelip sağ klikliyorum. Ve buradan şu bir iki üç yazan yeri klikliyorum. Eğer yoksa sizde özel yapıştır kısmına gelin. Şu şekilde açın ve burada bir iki üç, sadece bir iki üç yazan yeri, yani değerleri yapıştır kısmındaki değerler yazan yeri klikleyin. Böylece otomatik olarak e, tüm küçük harflerin ilk harfleri büyük, sonraki harfleri küçük olmuş olacak. Şimdi burayı silebiliriz şu şekilde, seçip delete yapabilirsiniz. Şimdi soyadı kısmına gelelim. Ee, aynı şekilde soy isimlerin de mesela ilk harflerinin büyük, sonraki harflerinin küçük olmasını isteyebilirsiniz. Aynı şekilde boş bir yeri klikliyorum. Şurayı klikledim. Eşittir yazdım. Yazım yazdıktan sonra yazım düzeni çıkıyor zaten. Burayı klikliyorum. Ardından neredeymiş ilk e, soy ismimiz? F beşteymiş. Şen'miş. F beş yazıyorum. Parantezi kapatıyorum. Bunu manuel yapayım. F beş yazdım. Manueli kapat, e, parantezi kapattım ve Enter yapıyorum. Bakın Şen geldi. Tamamını yapmak için hemen şuradaki noktanın üzerine gelip e, farenin sol kliğiyle basılı tutuyorum. Ardından aşağı doğru çekiyorum. Ve buradan sağ klikleyip kopyala diyorum. Ardından Şen'in üzerine geliyorum. Sağ klikliyorum. Özel yapıştır kısmına geliyorum. Ve bir iki üç yazan yeri seçiyorum. Böylece soy isimlerimiz de ilk harfleri büyük, sonraki harfleri küçük oldu. Ee, bu işlem bu şekilde. Herhangi bir sorunuz varsa yorum kısmından sorabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.